Herkese merhabalar. Bugün sizler için maske yapımı ile ilgili bir video hazırladım. Videomda maske kalıbı nasıl çıkartılır, kalıp ölçüleri nasıl dikilir, esnek kumaş nasıl dikilir, ev tipi makinelerde esnek kumaşı nasıl, penye, jarse gibi kumaşları nasıl dikebilirsiniz? Bunlarla ilgili videolar paylaştım. Videomu sonuna kadar izlerseniz gerçekten çok faydalı bilgilerle karşılaşacaksınız. Özellikle dikişle ilgilenen arkadaşlar için önemli bilgiler paylaştım. Videomu izlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kumaşımızı ikiye katlıyoruz. Şöyle göstereyim size. Maskemizi kumaş katına yerleştiriyoruz. Şöyle ortalayalım. Gördüğünüz gibi kenarları e, defolu, bir kumaşın kenarından çıkmış defolu kısmını ayırmıştım. Atmadım onu. Şimdi maske yapımı için kullanacağım. Şöyle ortalıyorum. Şimdi şurası kumaş katı. Kumaş katına geliyor. Buradan keseceğiz. Buradan keseceğiz. Buradan ve buradan keseceğiz. Burası içe katlama payı. İçe katlama payı şöyle göstereyim. Ölçüleri de bunlar. Ben videonun sonunda size fotoğraf olarak paylaşacağım. Oradan e, bakabilirsiniz. Şuralardan keseceğiz. Dikiş payı ile birlikte keseceğiz. Bu dikiş paylı hali. Öyle söyleyeyim ben size. Ekstra dikiş payı vermenize gerek yok bu ölçülerde. Şimdi keseceğim ve tekrar size göstereceğim. Kalıbımı yerleştirdim ve kumaşımı kestim. Bu şekilde bir parça oluşuyor. Şöyle açayım size. Şöyle bir parça oluştu. Şimdi bu parçamızı, şurası kumaş katıydı. Burayı kesmemiştik. Buradan dikiyoruz. Şu an tel dikişi yaptım sizin için kolaylık olsun diye. Buradan kıvırıyoruz. Bunu tabii ikiye kıvırabiliriz ya da burasına overlock çekip tek olarak kıvırabiliriz. Burayı bu şekilde iğneledim. Pardon, telledim. Ee, tekrar tabii böyle kıvıracağız ve arasından lastik geçecek. Ben size göstermek için şimdi pratik olarak yaptım bunu bu şekilde. Böyle yapacağız ve buradan lastik geçecek. Ve çeviriyorum. Çevirdiğim zaman şu şekilde oluyor.
Burası kulak kısmına gelecek lastikler. Burası burun kısmımıza geliyor. Burası da çene kısmımıza geliyor. E, bitmiş halini size tekrar göstereceğim. Maskemiz bitti arkadaşlar. Penye kumaşı olduğu için esnek dikiş ayarı kullandım. Gördüğünüz gibi overlock'umuz da var. Hafif, yaz sıcaklar için ideal. Gayet güzel bir maske oldu. Ben maske kesimimi tamamladım.
Evet, şimdi de maskemizin dikim aşamasına geçiyoruz.
Üç farklı desenden kesim yaptım. Bunları dikeceğim, lastiklerine geçireceğim. Çok cici oldu. Hatta, e, kumaşımdan, bu penye kumaşımdan şu şekilde aplikler çıkardım. Herhangi bir tişört, çanta vesaire süsleyebilirsiniz. Penye kumaşı olduğu için biliyorsunuz yanları atmıyor. Kestiğiniz yerden atma yapmıyor. Ya da sülfile makasıyla kesebilirsiniz. Şöyle göstereyim. E, diyelim ki beyaz bir tişörtü bununla süsleyip, e, maskesiyle beraber takım olarak kullanabilirsiniz. Maskelerimin bitmiş hali de birazdan gelecek. Kalıbımızı çıkardık, maske kalıbımızı, kumaşımızı kestik. Burası biliyorsunuz kumaş katıydı. Buraya overlock yaptım. Şimdi buradan dikeceğim. Sonra çevirip kenarlarını kıvıracağım. Bu şekilde maskemiz hazır olacak. Makinem Singer Simple. Tekrar göstereyim arkadaşlar. Penye dikebiliyor. Evde penye dikmek isteyen arkadaşlar bunu çok gönül rahatlığıyla satın alabilirler ve kullanabilirler. Ee, bu şekilde başlıyoruz. Bakın nasıl dikecek şimdi. İki ileri gidiyor, bir geri gidiyor. Dikişi sağlamlaştırıyor. Böylece asıldığınız zaman, e, kumaşı dikiş atmıyor. Dikişimize başlıyoruz. İleri geri yapıp dikişi sağlamlaştırmanıza gerek yok. Zaten kendisi bu dikiş esnek dikiş olduğu için kendisi zaten yapıyor. Şimdi kenarlarını kıvıracağım. Öncelikle bu kenarını kıvırıp dikeceğim. Sonra bu kenarını kıvırıp dikeceğim ve maskemiz hazır olacak. Maskemizi diktim. Ben beyaz dikiş kullandım. Beyaz iplik kullandım. İçinde beyazlar da olduğu için daha çok dikişleri belli oldu. Daha spor bir dikiş olmuş oldu. Dikişi şöyle yakından göstermek istiyorum.
Farklı bir dikiş görüyorsunuz. Şöyle yaptığınız zaman asla atmayacak bir dikiş. Kenarlarını bu şekilde kıvırdım ve lastiklerini geçirdim. Kullanıma hazır cici bir maske oldu. Evet arkadaşlar, yeni maskelerim karşınızda. Şöyle göstermek istiyorum size. Daha önce sattığım kumaşlardan kalan parçalar. Ben hiçbir parçayı atmıyorum. Daima atma değerlendir felsefesini <laughs> benimsemiş bir insanım. Her şeyi bir şekilde değerlendirileceğini, geri dönüştürülebileceğini düşünüyorum. Bu da çok cici oldu. Tabii hiç düşünmemiştim koronavirüsün geleceğini ve bizim maskeye ihtiyaç duyacağımızı. Benim de bu kumaştan maske yapacağım hiç aklıma gelmezdi ama böyle gerekti, böyle nasip oldu. Ee, bu penye kumaş. Bu da böyle güzel abiye bir kumaş. Tabii bunun lastiğini de farklı kullandım. Siyah kullandım. Ee, yassı olduğu için kulakları acıtmayacak. Üstelik de biraz süslü bir lastiğimiz. Abiye kumaşı da bu yakıştı. Yine abiye bir kumaştan. Bunlar esnek. Yakmayacak kumaşlar. Şöyle iç dikişini göstereyim. Yine bir tane daha. Bu da yanar döner bir kumaşımız. Bundan maske yaptım. Bu simli kumaştan kendime yaptım bir tane. Markamı da koydum tabii ki. Şöyle göstereyim. Erkekler için keten kumaştan kenarını zikzak yaptım. Yine penye. Bu jarse ince dalgıç gibi. Jarsenin kalını, dalgıçın incesi. Kelebeği göstermiştim zaten. Yine bir tane kestim. Bunlar e, dikilmek için bekliyorlar. Simli kumaştan yine. Burada bir tane baykuşumuz var. Bundan yine kendime bir tane diktim. E, hatta dikip sattım. Satıldı, bayağı talep gördü. Bu e, kelebekli olandan da satıldı. Şöyle bir tane karpuzumuz var. Karpuzu zaten favori. Karpuzu dikiyorum. Daha az asarken satılıyor. <laughs> Çok ilginç ama kumaşım çok az kaldı bundan. Bu kumaştan da dikeceğim. Yine penye. Bakın kumaşın kenarında bu şekilde defo çıktı. Müşterime kumaşı gönderirken defolu kısmını kestim.
E, aslında ben böyle göndermeyi tercih ediyorum. Yani defosuz kısmını ölçüp fiyatlandırıp bu kalan defolu parçayı da göndermek istiyorum aslında kesmeden. Çünkü buralardan kol ağzı çıkabilir, aplik çıkartılabilir, ne bileyim yaka pervazlarında kullanılır, başka bir şeyler yapılabilir ama e, tabii bazı yanlış anlaşılmalar olmasın, defolu kumaş gönderdiğiniz gibi olmasın diye genelde çıkartıyorum. Bu kumaş da öyle bir kumaş, atmadım tabii ki. Şimdi ben bu kumaşın e, bu sağlam kısımlarından maskeler yapacağım. Ve onları da satışa sunacağım. Yine birkaç örnek koydum sizin için, buraya hazırladım. Aslında çok var kumaşım maske yapacak. Ama sadece birkaç tanesini göstermek istiyorum. Bundan da yapacağım. Çünkü maske artık e, uzunca bir süre hayatımızın önemli bir parçası olacağı için e, kıyafetlerimizi de uydurmak istiyoruz tabii. E, o yüzden tabii bunların içine mendil de koyabilirsiniz. İstenirse peçete konulabilir. E, tercih eden o şekilde kullanır veya bu şekilde de kullanılabilir. Daha çok aksesuar gibi niyetli bunlar. Yine böyle bir e, dalgıç kumaşım var. Bundan yapacağım. Böyle bir jarsem var. Bundan yapmayı düşünüyorum. Bu yine penye bir kumaş ve çıtır desen. Bunlardan yapacağım. Aslında kumaşım çok. Bir dünya kumaşımız var. Bunlardan yapacağım. Ee, ama şimdilik sizinle bunları paylaşmak istedim. Bakalım neler ortaya çıkacak. Bence gayet güzel olacak diye düşünüyorum. Bir de bu ölçü e, sizinle zaten şeyini paylaşıyorum biliyorsunuz. Ölçüsünü, kalıbını. Bu ölçü esnek kumaşta kullanıldığı için sekiz yaşından itibaren herkese uyumlu. Yetişkinlere de çocuklara da uyumlu. Benim oğlum sekiz yaşında. Bir tanesi on yedi yaşında. Ben kırk iki yaşındayım. Hepimize oluyor aynı maske. Sevgili arkadaşlar, Singer Simple otuz iki yirmi dokuzu kullanabilirsiniz. Gerçekten ben çok memnunum. Desenleri de var. Bakın şöyle göstereyim size. Zikzak desenleri var. Çok güzel. İlik açabiliyorsunuz. Düğme dikebiliyorsunuz. Ben makinemden çok memnunum maşallah. Hepinize de tavsiye ediyorum. Ee, zaten Singer biliyorsunuz her yerde servisi var. Tabii ki penye iğnesi, jarse iğnesi kullanıyorum esnek kumaşları dikerken. E, numarasını soran arkadaşlar oluyor ama inanın hiç aklımda değil. Penye jarse dikeceğim, ona göre iğne verir misiniz dediğiniz zaman zaten veriyorlar. Bayisinden de alabilirsiniz. E, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yorumlarınızı da bekliyorum. Hoşça kalın.